Şey peki Esat Varoş mu?
Yedi bavulcu erkekler.
Yedi babalı Yusuf.
Esat da varoş bence.
Esat Varoş, Esat Varoş mu?
Çok varoş değil.
Esat varoş ya.
Biraz karizmatik şeyi de var Esat.
Esat varoş değil. Esat bence varoş değil ama sonradan görme.
Ha. Peki tamam Aziz Varoş Varoş mu?
İkinci varoş. Hayır. Aziz varoş değil.
Aziz hiç varoş değil.
Benim bence bence
Aziz adı üstünde pek varoş olabilecek bir kelime, ay bir isim değil bence ya.
Benim babamın adı Aziz.
evet karışık biraz.
Ha. Yusuf Varoş mu? Peki Yusuf nasıl varoş ya? Anlamadım.
Yusuf biraz çok common olduğu için.
Çünkü geldiği yer biraz dini bir yer ya.
Evet İslamik. Çok Canberk'te hiçbir varoş duyuyor musun?
Senin ismin Varoş mu?
Hayati Varoş.
Şimdi Hayati varoş bir isim. Ay dede, dede çok özür dilerim.
Hayati.
Hayati varoş bir isim. Canberk çok modern bir isim.
Neden? Aslında içinde can olan bir şeyin çok modern olabileceğini düşünmüyorum ben açıkçası. Ne düşünüyorsun?
Ama J ya.
Ama şimdi sonunda bir Canberk bu arada.
Jean Berk mi? Juan Berk.
Juan, Canberk onun orijinali Çerkesçe'den geldiği için.
Peki bu oturuş nedir?
Çerkez Can falan.
Bunu, bunu da keselim.
Tamam.
Dila.
Dila bence Dide gibi tuhaf bir isim.
Peki Dida ismi nasıl mesela?
Dide tuhaf bir isim.
Ben Dide'yi araştırdım. Ben Dide çok normal gelmişti bana ilk başta.
Böyle.
Arkadaşım dedi ki Didem mi? Yo Dide dedim. Dide ne dedi öyle isim oluyor. Araştırdık. Gerçekten Dide diye bir isim yok.
Ya Yusuf!
Didemmiş, Dide demişler. Yani gözüm demek Didem. O da göz gibi, göz bebeği gibi bir şey oluyor Dide tek başına.
Göz bebeği.
Ben insanları ayırmamamız <laughs> gerektiğini düşünüyorum.
Yine her seferinde politik cevaplar veriyorum
Hepimiz kardeş.
Mesleki bir deformasyon.
ben. Senin bölüm şey mi?
Beklentim var.
Uzak ilişkiler uzmanı.
Aa.
Uzman.
Oo.
Bu lafın altında kalacağıma tırın altında kalırım daha iyi.
Yok ben ikisini de tercih etmem.
Olur mu?
Uzakta...
Tırın altında kalmayı.
Lafın altında kalmayı da tırın altında kalmayı.
Peki uzak ilişkiyi tercih eder misin?
İlişkiyi tercih ederim <laughs> deyip bitiriyor.
İşte şeyleri
Bu insana dönüştüğüme inanamıyorum. Random ass dakikalarda telefonu kaldırıp bir daha söyler misin? <laughs> Ya Yusuf!
Ama bence kurguda bu olmalı.
Kaldırılacak mı?
Bir kere bir yapar mısın? Ama bıçak gibi.
Olmamalı.
Bıçak gibi çıkarıyor ya.
Lütfen çakı. Çakı gibi. Oh!
Çok vahşi bir içerik.
Ya bunu taşımak, bunu taşımak legal olmamalı.
Ben parmağımla değil sesimle gündeme gelmek istiyorum. Anladın mı?
Bir şarkı söyle o zaman.
Tüm yollardan geçemem artık.
Dönemem artık. İçtiğim sulardan içemem artık. Verdiğim sözlerden dönemem artık.
Al alamıyoruz.
Biz bazen e, Canberk'lerin salonunda oturup Yusuf e, Yusuf'un gitarı eline alması ve akorlar, progressionlar yazması üzerine şarkı yazıyoruz Yusuf'cumla. Az önce dinlediğiniz ilk e, single'ımızın, Hoşafköy'ün ilk single'ının bir preview'ıydı. Önceden kaydetmek için pre-save linki aşağıya bırakıyorum. Lütfen, lütfen kaydedin. Um, Şurada link olacak. Dün gece çok horladım.
Senin bunu söylemeye hakkın yok bu arada.
Evet gerçekten aşkım.
Ben horladım
Nazlı sen
Sen biz
mı?
Evet.
sohbet ediyoruz.
sen hatta
Arkadan şöyle bir ses geliyor.
Aa!
tınlattın, tınlattın, şarkıyı tınlattın.
Bir ara gerçekten aynı şeydeydi şarkı.
Bir şarkı söylüyorduk, Nazlı şeye beşlisini tınlattı.
Ben normalde horlamıyorum.
Evet sen bana demiştin ki ben çok alkol alınca horluyorum demiştin.
Ben alkol alınca horluyorum bazen.
Ben horlamıyorum. Ben sadece sesli nefes alıyorum.
Horladığın video var elimde. Gökhan'la tınlıyorsunuz. Canberk'le aranızdayız. Bak koyacağım, buraya koyacağım.
Biz orada biz orada çalışma alıyorduk. Ses çalışması alıyorduk.
Bas partisi.
Ayık vokal. Ayık vokal önemli bir şey.
Hayır.
Ee,
Uyuyor. Bile.
uykulu vokal önemli bir şey.
Bayağı ayık vokal yani.
Uykuyken bile, uykuluyken bile ayık olacak.
Ya bazı insanlar var uykusunda böyle böyle yapıyor.
Uyak.
Uykusunda bir anda yapan insanlar var mesela.
Şey.
<laughs> Ben dün ne yapmışım?
Onu
Ben
Ben
anlattılar mı?
ne
dün,
Oh my god.
yaptım?
ben dün neler yapmışım? Arkadaşlar kontext.
Bence ış-
Çok garipti ya.
Ee, şöyle ben dün biraz içtim. Ay- ayıp bir şeyler yapmadım tabii ki. Sadece biraz içip uyumuşum.
Sohbet muhabbet ediyorduk. Nazlı birden böyle kalktı. Şöyle şey gibi bakıyor yani. Hani bizde bir sorun varmış gibi etrafına baktı. Hani şöyle kalktı. <laughs> Ama her şey çok keskin oluyor. Sonra durdu.
Karakter çalışıyorum kanka keskin.
Şöyle bakıyor bir yere. Sonra
Anya.
Yanlış karakteri
Evet.
Anlamadım
Ve,
çalışıyorum galiba
tavandaki ışığa mı
ve
ya.
yaptın?
tam bu yükseklikte elinin hemen üstünde ne deniyor ona avize var.
Avize.
Yaptı.
Tam onun altına böyle.
Sonra tuvalete gitti.
ben böyle bir şey gördüm. Ben böyle şöyle bir şey yaptım.
Evet.
Bu, bu da olabilir. Ben, ben bunu kendim yorum katmış olabilirim.
Şöyle bir şey açtın yani artık.
Şöyle bir şey
Arkadaşlar ben müzik kutusunu açmışım rüyamda bence.
Sen onu gösterdin önce. Önce yukarıda bir şey gösterdin.
Evet bir şey bir şey göstermiş olabilir gerçekten.
Bence sen o an sen o an transtaydın.
Sonra biz oraya baktık orada bir şey yoktu. Sonra onu sıkmaya başladın. O boşluğu sıkmaya başladın.
Çok garipti her şey.
Neyse asıl olay bu değil gecenin. Çünkü ben Dila tuvaletteyken <laughs> tuvalete girmişim. Ben okey ben bu hareketi yapıyorum sonra tuvalete gidiyorum.
Ama Evet.
Kapıyı çalıyorum. Benim bu- bir de idrar kesemde biraz sıkıntılar var arkadaşlar. <laughs> yani şöyle sıkıntılar var. Ben tuvaletimi çok zor tutuyorum. Yani zor tutuyorum. Yani zor bir şey benim için. Ee, böbreklerim çok sağlıklı değil. Çok fazla içmesem daha iyi olacak galiba.
YouTube'daki insanların bunu bilmek zorunda olduğunu düşünmüyorum.
Aa, bilmek zorundalar. Benim kanalımı izliyorlar. Bilecekler yani. Bu benim günlük hayatımda çok yaşadığım bir sıkıntı. Ben işi, ben işiyorum.
İşiyorum.
İşiyorum ben çok işiyorum.
Fevkalade mantıklı.
Altımı kaçırıyorum yani. Bu çok altımı kaçırdığım oldu.
Format gereği işiyorum.
Gülerken bir anda <laughs> ben yurda gidiyorum dediğim olmuştur mesela. Neden olduğunu bilmiyorlar. Ama ben altıma işedim mesela.
Evet.
Artık biliyorum.
Arkadaşlar ben kafam da güzel. Kapıyı tıklıyorum. Dilan diyor ki dur çıkıyorum diyor. Sonra bir daha tıklıyorum. <laughs> Dilan diyor ki tamam dur çıkıyorum diyor. O sırada işte kapatıyor üstünü, elini yıkıyor. Ve üçüncü de tıklatıyorum ve açıyorum kapıyı. Dilan diyor ki ay kız dur çıkacağım diyor. <laughs> Ben de demişim ki kanka.
Just, just kanka.
Just kanka demişim ve indirip oturmuşum. Ve yani ben anlıyorum kendimi. Anlıyorum. De büyük ihtimalle altıma işemek üzereydim. Dedim ki kanka.
Öyle bir vaktim yok. Hiç hatırlamıyorum.
Benim telefonum yok.
Sıfır.
İşte sen onu sıktın. Bence o idrar kesen de olabilir o sıktığın şey.
Sıfır hatırlıyorum. Gerçekten sleepwalking yani.
Sen gittin ben arkandan geldim. Dedim ki tuvalette biri var. Sen de çok çişim var dedin.
Hmm.
Sonra ben de anladım ama dolu dedim. Sonra kapıya sürtündün.
Bak bence şükredelim ki ben tuvaletin yerini bulmuşum.
Direkt
Ben burada çok midem sallandı. Erkek olalım biraz yani şimdi.
Sen mi erkek olacaksın?
Burayı, burayı da keselim.
Oh!
Uy. Bu sabah Canberk bir anda beni kucakladı ve kaldırdı arkadaşlar.
İnanılmaz bir görüntüydü.
Kendimi çok hafif, çok zayıf ve çok mutlu hissettim. Ben bir kızım dedim. Ben bir kızım dedim.
Sonra orada bir cümle kullandım. Söyler misin?
Her kadın.
He.
Her kadın kaldırılmayı hak ediyordur dedi. Çok doğru. Çok iyi hissettim.
Evet.
Bak şu an bacak bacak üstüne attım oturuyorum böyle.
Aa rezalet.
Bak yazı kaldırmamış. Ben yazık yaz bir 360 yap şu anki halini.
Erkek çocuğu.
Çok erkek.
Şimdi izleyin.
Hayır.
Kalktı.
Şimdi, şimdi bir 360 yap.
Nasıl yani?
Bak. Yaz, yaz kadın oldu mesela.
Aa kadın kadın oldu. Demek böyle kadın oluyormuş ben bilmiyordum.
Bir dürüst olalım. Ailem izlemesini istemiyor falan. O zaman videoda olmayacaksın. Mesela bir seçim yapmak zorundasın kardeşim. Adamlar konuşuyor.
Ne biçim ya?
Hiç utanmıyorlar. Neden? E böylece para kazanıyorlar. Böylece ünlü oluyorlar. Cringe olacaksın. Cringe olacaksın kardeşim.
Senin YouTube'undan ben para kazanacak mıyım?
Hayır ama taliplerin olacaktır. Sürekli kapağa koyuyorum seni.
Doğru.
Wingman'lik böyle bir şey. Arkadaşlarınıza wingman'lik yapacaksınız. Arkadaşlarınızın güzel gözüktüğü fotoğrafları, <laughs> videoları kliplerinize koyacaksınız. Ki arkadaşlarınız...
Alo.
Şu an kanalım çok farklı yönlere gidiyor.
Kesme.
Yok kesmeyeceğim. Kesmiyorum.
Benim değil mi kes?
Kes.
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 Kes baya güzel bu arada.
Kes bayağı güzel. Kes podcast.
Kes podcast.
Kes podcast.
Kes podcast. Çok iyi.
One brain cell.
Ama orijinal değiliz.
Hiçbir şey orijinal değildir.
Biraz da felsefe.
Elim, elimizdeki insanlarla Broadway oyunlarına cast yapalım.
Kes podcast.
Ben onu diyorum. Ben zaten ondan var.
Yapın hadi.
Çok güzel olur ya.
Yapalım hadi.
Vokal 23-24.
Boyuna yapmayalım. Herhangi bir boyuna yapalım.
Boyuna yapamayız çünkü bilmiyorlar daha.
Bilmiyorlar.
Etik olmaz.
O
Pardon.
Tabii.
Aa intro yok. Senin kanalın eksik olan kısmı bu.
Ay evet. Kanalıma bir intro yapmamız lazım.
Hadi gel.
Bir şey diyeceğim. Bunu bir Hoşafköy serisi yapayım mı?
Hayır gittiğim yol. E, bu bir ODTÜ vlog değil, ODTÜ'de miyiz? Yani ODTÜ'de değiliz. Sponsorluk da almıyoruz o yüzden söylemeyeceğim nerede olduğumuzu.
A4 kafedeyiz.
Ah!
Herhangi bir A4 kafedeyiz.
Vermem abi. Konum konum veremiyoruz maalesef.
Bizim bir intromuz var zaten. Varoş intromuzu niye yapmıyoruz?
Hadi varoş intromuzu yapalım. Geçtiğim yollardan geçemem artık. Söyle. İçtiğim sulardan içemem artık.
Sulardan geçemem artık.
Verdiğim sözlerden dönemem artık. Sonrası daha yok. Hoşafköy,
Hey.
Ben çıkamam
hoş gel.
Çıkamam
Çıkamam
artık.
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 Evet.
Böyle. Vay be ne kadar varoşuz. I love us.
O kadar şey
I love you guys.
Mesela Barış
Ne?
Çok büyük linç yiyeceğiz. Linç
Ya.
Çok iyiydi.
olmadan ün yoktur.
Evet.
Linç olacaksın.
Ama yani annem bu videoyu böyle <laughs> görmese de fena olur.
Linç.
Yok ya. Bir şey demez.
Çok net çekiyor ya.
Bak bir.
En çok sevdiğiniz şey bak.
Nasıl kanka?
Abi göz bebeğindeki ışıltıyı bile alıyor ya.
Çok net değil mi?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Zor şeyleri yapmıyorsunuz mesela sondaki uzatmayın.
Name.
Nameleri yapın.
Hiç verdiğim sözlerden dönemem artık.
Çok uzatma.
Ya sen müzik yönetmeni olmayı düşünür müsün? Dönüşüyor.
Şunu gören artık o notaya çıkar yani.
Onu...
Kamerada demem.
Bize özel bir video.
Ne olur kafa. Bana desin istiyorum ya.
Tamam okey.